21 Mayıs 1864. Bir çocuk sesi duyuluyor, kısık ve de titrek. Üşüyorum anne, üzerimi ört. Var mıdır bilinmez bu gidişin dönüşü. Gözlerimizden umudumuzu çaldılar ve duyulmuyor artık Kabartay kırlarındaki bülbüllerin ötüşü. Siz söyleyin takvimler, hangi gün gördünüz ki bugünden daha elemli? Ve sen söyle Karadeniz, hangi yağmura şahitlik ettin ki Çerkez bir ananın gözünden daha nemli? Ya sen, ya sen Kaf Dağı'nın eteklerine pinemiş kartal, hangi çıyanı gördün ki Rus kamçısından daha zehirli? Sallanan beşiğin değil, yamalı bir sandal bu giden. Seni saran kundağın değil çocuğum, lifafesi eksik bir kefen. Annenin kulağına fısıldadığı Çerkez ninnisi değil duyduğun, intikam yeminidir dilinden düşen. Avarya edilen yük mü sanarsın, ruhun terk ettiği bedenlerdir denize dökülenler. Bu Karadeniz'den daha mı aksanarsın ardımızdan gülenler? Bir gün, bir gün miadına uzanır mı dersin bu cılız gemiler? Sen umudunu yeise bulama çocuğum, elbet duaların bir limana iner. Bir kaşen gibi vuslatına hayran etti kefken, hırçın bir dalga hayatımızın pamuk ipliğine gergefken, gök nasıl tebessüm etsin, güneş hangi yüzle doğsun, milyonlar deryayı sergeçken. Nevmitlik payın değildir çocuğum, bugün umutlar dahi çerkezken. Sen ki, sen ki Şeyh Şamil'in torunusun, sen ki dirilişin umudusun, ellerini indirme semadan, sen ki hakkı hakikinin kulusun. Yanına aldığın tek azık duadır bilesin, ötesi sırtına vurulmuş yüktür. Geceler mehtabını yitirse de, gecelerin sahibi elbet büyüktür. Çevreni saran alabora olmuş onca sandal, suya dikilmişçesine birbiri ardına çıkıyor cansız kardelenler. Her dalga aşındırıyor bedenleri ve uzun uzadıya boy gösteriyor kendal. Durma, durma gecikmekte yaşam istiaresi, bu gece uykuna erken dal.
Ağıtlar durdu. Etrafta yalnız iki ses var. Biri derdest nefesle üflenen mızıka, diğeri hışın dalgalar. Ya Kafkasya, yurdun ardından gözyaşı dökmez mi sanarsın? Çığlar boşanıyor Elbrus dağları. Ot vermemeye yemin etmişçesine oruçlu Teberte yaylası. Ve kızıl akıyor Kuban. Lakin, lakin hepsinden daha buruk üzerindeki parçalanmış urban. Unutma, unutma çocuğum. Bizi alt edemez kanla yapılan hiçbir soykırım. Lakin sen, lakin sen unutursan ana dilini ve töreni, işte bu olacaktır en büyük soykıyım. İşte, işte bu olacaktır en büyük soykıyım.